Memur ve emekli maaşlarına yapılan yüzde yirmi beşlik artış yüzde otuza çıkarıldı. Müjdeyi AK Parti T B M M grup toplantısında veren Cumhurbaşkanı Erdoğan, memur ve emekli maaş artış oranını yüzde otuza kadar çıkartabileceğimiz imkanlar sağladık ifadelerini kullandı. Peki vatandaş yapılan zam oranından memnun kaldı mı?
Hiç iyi bulmadık, hiç. Hiç iyi bulmadık.
Beklentiniz neydi?
Benim beklentim yüzde elli idi. Harbi yalan yok. Asgari ücrete yüzde elli dört veriyorsun da emekliye niye yüzde yirmi beş veriyorsun? Allah, hepsi o yani. Hiç iyi bulmadık.
Bundan geçinilir mi? üç bin lira ev kirası. He? Nasıl geçinecek bu adam?
Dedi beyefendi, esas oyları bizim gibi emekliden alıyor.
Evet.
Bizim gibi emekliden alıyor. Bize gelince memura zam vermiyor. Memur kısmından alıyor bu oyları. Yani ben hakikaten ben Milliyetçi Hareket Partisi'ni tutuyorum da benim o şeyim haram olsun yani. Biz devlet memuruyuz. Bizim sıkıntılarımız var. Ben otuz sene emek vermişim, bana yedi milyar veriyor asgari ücretten aşağı.
Evet.
Gerçek söylüyorum yani.
Beklentiniz neydi rakam?
Yani benim beklentim en az bizim gibi emekliye on milyar vermesi lazım.
Aynen.
En az. Yani hele bir de çocuğum varsa, benim kızım üniversite mezunu, çalışma ekonomisi dört senedir evde. Kızıma ben harçlık mı vereyim? Karın mı doyurayım?
Doğru söylüyorsun.
Nasıl yapacağız yani?
Evet evet. Hiç iyi.
Hele bir de kiradaysan yandım Allah halımızı.
Kim memnun
Kendileri bir gün geçinsin de görsünler be. Yarın sandıkta görüşürük.
He.
Sandıkta görüşürük yarın.
Fazla vermiş. Emeklinin oyu kesedeki keklik. Verse de veriyorlar, vermese de veriyorlar. Çok vermiş. Başka diyeceğim yok.
Zamı iyi. Çok yani. Bizim hanım çok diyor da az diyor. Ben de dedim çok diyorum. Yüzde on beş şimdiye kadar yüzde üç dört verirdi. üç nokta iki. Şimdi oldu on beş nokta yedi. Arada dünyalar farkı var.
Zam mı bu? Geçinebilirim. Bir ev kirası üç bin lira. Doğalgaz geliyor bir milyon. Etti dört milyon. Elektriği, suyu da beş milyon. beş milyonla nasıl geçineceğim? Ben dört milyon para alıyorum. Hadi geçin.
Sizin beklentiniz neydi rakam olarak?
Benim rakam olarak altı bini geçer diyordum ben. Yüzde kırk beş kesin diyordum yani. Televizyona bakarak.
İyi bulabilir miyim ya? Çok düşük ya. Herhalde bir daha yapar canım seçimlere yakın. Onun için az yapmıştır. <laughs> Bence öyle. O bir hafta, bir ay kala yapacak tekrardan bunu yine o.
Sizdeki umut hiç kimsede yok yalnız.
Evet. Biz bekliyoruz.
Zamlar iyi, verdiği para iyi. Yalnız zam olmasın. Şöyle kalırsa fena değil. Zaten iyileştirme verecek. E, Temmuz'da da var. Ya ancak ya kızım ancak yani. Ama zam olmasın. Zam şöyle kalsın. Enflasyon dursun böyle. Yeter.
Valla pek memnun değiliz ama ne yapalım? Güle şükür yani. O kadar şükür.
Geçinebiliyor muyuz peki?
E ben geçiniyorum yani şikayetim yok. Ama geçinemeyenler de var ama ben daha yüksek bekliyordum yani. Şahsen bu konuda bir şeyler kazandığını kaybettik <laughs> arkadaşlarla.
Ne kadar bekliyordunuz? Yüzde kaç olmalıydı?
Asgari ücreti yüksek açıklayınca nitekim biraz yüksek bekliyorduk yani.
Tamam iyi, biz AK Partiliyik biz, yüzde yirmi beş iyiyik biz, AK Partiyik biz. İyi, iyi başkanımız verdi işte iyi. İyi.
Allah razı olsun başkandan.
Ee, gene verecek.
Bu zamana göre normal. İşçi de fazla alıyor, adam da zamana koyacak. Asgari ücret gelince hepsini yükseltti. İnşallah iyi olur. İyi olur. Allah sizleri korusun.
Ben M H P'liyim.
Az buldunuz.
Verdikleri, verdikleri kendilerini, kendileri alsın, karınlarını doyursunlar.